Merhaba sevgili aileler, ben çocuk ve genç psikiyatristi uzman doktor Kutay Taş. Bugün sizlere kekemelikten bahsedeceğim. Evde kekemeliği olan bir çocuğunuz varsa evde neler yapabileceğiniz sık karşılaştığım sorunlardan bir tanesi. Bugün onlarla ilgili konuşacağız. Öncelikle kekemeliği anlatayım. Kekemelik konuşmanın akışında olan bir bozukluk. Kesintiler ya da takıntılarla gidebilir. Mesela bir kelimeye başlarken anne diyecek diyelim. A, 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 anne demesi gibi ya da bazen kelimenin ortasında ya da sonunda olabilir. Ya da bazen bununla ilgili nefesini düzenlemekle ilgili çocuklar zorluk yaşayabilir. Bunlarla karakterize olan bir konuşma bozukluğu kekemelik. Genellikle 2 ile 7 yaş arasında çok daha sık görmekteyiz. Genellikle erkek çocuklarına 3-4 kat daha fazla kızlardan. Aile öyküsü olanlarda, yani anne ya da babada, akrabalarda kekemelik varsa çocukta kekemelik olma ihtimali çok daha yüksek oluyor. Yani bir kekemeli olan çocuğun %50 ihtimal ailesinde birinde de kekemelik öyküsü olmuş oluyor. Genelde ilk en çok merak edilen soruya şimdi cevap vererek başlayayım. Peki hocam bu kekemelik geçer mi diye soruyor aileler. Şöyle söylüyoruz. %50'si ergenlik dönemine kadar kendiliğinden iyileşiyor. %80'i ise ergenlik döneminden sonra iyileşmiş oluyor. Yani %20'lik kısmı kekemeli olan çocukların %20'si yetişkinlik döneminde de bu sorunla mücadele etmek zorunda kalabiliyor. Geri kalan %80'i kendi kendine iyileşebiliyor. Peki kekemeli olan çocuklarda ek başka sorunlar olmuyor mu? Tabii ki de oluyor. Kekemeli olan çocuklara ek psikiyatrik sorunlar sıklıkla eşlik edebiliyor. Kekemeli olan çocukların %50'sinde kaygı bozukluğu oluyor. Ayrılık kaygısı bozukluğu çok sık görüyoruz kekemeli olan çocuklarda. Onun dışında yine dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, alt ıslatma gibi sorunlar da eşlik edebiliyor. Kekemelik stresli durumlarda heyecanlandıkları zaman ya da korktuklarında artabiliyor. Mesela bir sınavdan önce kekemelik artabilir ya da bir topluluk önünde konuşacağı zaman kekemelik artabiliyor ya da tahtaya çıkacağı zaman kekemeliği artabiliyor. Onun dışında şarkı söylemek ya da başka rahat bireysel zamanlarda ise kekemeliği hiç gözlemlemeyebiliyoruz. Aynı zamanda kekemelik doğası gereği dalgalı seyir de gösterebiliyor. Yani 1-2 hafta kekemeliği çocuğun çok fazla iken sonrasında azalabiliyor. Ben poliklinikte sıklıkla şunlarla karşılaşıyorum. Hocam size randevu aldığımızda kekemeliği çok fazlaydı ama şimdi azaldı. Hatta yok denecek kadar az. Bazen bu dalgalı seyir nedeniyle yani bazen artabiliyor, bazen azalabiliyor. Bundan dolayı da olabiliyor. Ek olarak da dediğim gibi aslında spontan kendiliğinden iyileşme de mevcut kekemelikte. Bazen de bundan dolayı kekemelik azalıyor ve sonradan zaten tekrar etmiyor. Kekemelikle ilgili yapılan araştırmalar, aile tutumları böyle titiz olduğu zaman, kaygılı olduğu zaman çocukta kekemelik oluşma ihtimali çok daha fazla olduğunu gösteriyor. Yani kekemeliğin oluşmasında da onun devamında da aile çok önemli.
Peki evde kekemeli olan bir çocuğumuz var. Ona nasıl davranmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Bir, öncelikle kekemelikle ilgili bunun ayırıcı tanısı için de ek eşlik edebilecek olan psikiyatrik sorunlar için bir çocuk ve genç psikiyatristinden muhakkak destek almanızı öneririm. Birinci yapacağınız şey bu. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi yaklaşık yarısında ek bir psikiyatrik hastalık var. Bunu atlamamak gerekiyor. Psikiyatrik hastalığı çözmek kekemeliğin de azalmasına, hafiflemesine, hatta geçmesine yardımcı olabiliyor. Peki biz evde neler yapabiliyoruz? Bir, kekemeli olan çocuğun cümlesini tamamlamayın. Kendinizi düşünün. Siz konuşurken biri sizin cümlenizi tamamlasa ne hissedersiniz? Ben kendi adıma sinirlenirim, kendimi yetersiz hissederim, özgüvenim düşer, sanki ben hiç konuşamıyormuşum gibi. O yüzden bunu yapmayın. Onu sabırla dinleyin, cümlesini tamamlamadan sabırla kendi cümlesini bitirmesine izin verin. Kekelediği zaman yüzünüzde bir endişeli ifadenin oluşmaması. Çünkü sizdeki o endişeli ifade çocuğunuzda ben konuşamıyorum, ben yetersizim duygusunu yaratacağı için konuşmaktan kaçınmaya başlayabilir. O yüzden cümlesini tamamlamamanız, bir an önce bir çocuk ve genç psikiyatristine başvurmanız, onu gerekli incelemeleri yapması, sonrasında eğer ihtiyacı var ise dil ve konuşma terapistine yönlendirmesi bu noktada yapacağınız tek ve en önemli şey. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.